Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayyina Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için El Fatiha. Aziz Müslümanlar, cenaze namazını eda ettik. Allah kabul eylesin. Amin. Şehitliğini mübarek eylesin. Amin. Başlangıçtan günümüze vatan müdafası için her yerde teröristlerle de mücadele ederken ruhunu, aziz Müslümanlar, şehitlik bir Müslüman için en büyük mertebelerden birisidir. Sevgili Peygamberimiz Dünyada faziletli işler yapan Müslümanların cennetteki yerlerini tanımlarken onlar peygamberlerle ve şehitlerle beraber haşrolunacaklardır müjdesini vermektedir. Şehitleri hep peygamberlerin yanında tanımlamaktadır. İşte o yüzden gerek Kur'an-ı Kerim'de şehitlerin ölü olarak tanımlanmadıkları, onların diri oldukları ifade edilmekte Yüce Rabbimiz tarafından ve yine Peygamber Efendimiz tarafından.
Öndeki ayakları takip edin. Öndeki ayakları takip edin.